Sen biliyorsun benim bilgisayarla ve internetle aram iyi olduğu için orada büyük sıkıntı var. Ne büyük sıkıntı var? İstediği gibi çekiyorlar o çizgiyi. O çizgiyi çekerlerken de istediği gibi insanoğlu. Tam otomatik o niye olmuyor? İşte bu yüzden olmuyor. Yarı otomatikte her şeyi yapabilirsin kral. Yani senin Atilla Karaoğlan ve ekibi için bir şey dedin zaten de.
Vallahi Yücel.
Evet.
Atilla Karaoğlan kapkara oğlan olarak kal kardeşim. Böyle bir gol iptal edilemez. Birazcık yiyorsan, birazcık yiyorsa bir tarafın, hadi Fenerbahçe'ye bu golü verme. Hadi Galatasaray'a bu golü verme. Hadi Beşiktaş'a bu golü verme. Atilla Karaoğlan, sen olmuşsun Şamaroğlan'ı. Beyaz oğlan olmuşsun sen. Ahlaksız adam. Bu gol nasıl verilmez?
Ya.
Bana bunu bir anlat. Bu nasıl bir anlayış? Nasıl bir çizgi çekiyorsun? Yücel alttan Antepli'nin ayağı geçmiş, yukarıdan bizim formamız geçmiş ya. Yazık değil mi ya emeklere, harcanan paraya? Ya şimdi Samsunlu'nun hakkını sen nasıl yersin Karaoğlan? Atilla Karaoğlan. Seni gördüğüm ilk yerde yüzüne tüküreceğim, söz veriyorum. Bak yüzüne tüküreceğim. Ben böyle bir terbiyesizlik yapmam. Centilmen bir adamım ama bu gol %100 gol. Bak bunu bütün televizyon yorumcuları veya işte Ahmet Çakar'dı, Erman'dı, oydu buydu gol olarak söyleyecekler ve doğruyu söyleyecekler. Ama sen bildiğini yaptın, bizim bugün 2 puanımızı çaldın. Eğer biz o golü atmış olsaydık 2 de gelirdi Yücel, 3 de gelirdi.
Evet.
Çünkü FK Gaziantep bugün çok kötü. Arzu yok, istek yok, top pas yapamıyor, mücadele edemiyor. Her konuda fizik anlamda biz onların üstündeydik. Bir paragraf açıyorum. Teknik direktörü kutluyorum.
Buyur kral.
Teknik direktörümüzü, Samsunspor teknik direktörümüzü kutluyorum. Gerçekten takıma fizik, kondisyon,
Gisdol'ü. Markus Gisdol.
Marcos'u kutluyorum. Hakikaten güzel işler yapıyor. Hakikaten bu takımı bir yerden aldı, bir yere getiriyor. Başkana da teşekkür ediyorum. İşte başkan, buradaki futbol aklın kim onu merak ediyorum. Diğerlerini etmiyorum. Bu kişiyi kim getirdiyse, sana söylediyse, bana göre bundan sonraki yapacağın transferler de o kişi üzerinden devam etsin. Çünkü kimse bu takıma gelmek istemedi. Rıza da, Aykut da, Sergen de, aklına kimler var? Abdullah Avcı, hiçbiri gelmedi. Ama bu adam her şeyi bırakıp küme düşmenin en büyük adaylarından biri olan Samsunspor'u geldi, nerelere getirdi. Yapılan bir iki transfer takımın havasını değiştirdi. Takımın gidişatını değiştirdi.
Kral.
Tebrik ediyorum.